Sizlerin göndermiş olduğu zekatlar, bağışlar, sadakalar nerelere gidiyor? Bir tane örnek göstermek istedik. Burası ücra bir tarafta, sadece yol kenarında, otoban kenarında derme çatma bir yer. Sorsana bir tek mi yaşıyormuş?
Evet.
Ha evet, tek yaşıyor.
Nasıl geçiniyor, ne yiyor, ne içiyor?
Jamaa kama hivi.
Ha, benim sizin gibi yani yardım var yani.
Evinin içini görebilir miyiz? Müsaade eder mi?
Evet.
He?
Evet.
Evet, girebiliriz yani.
Uzaktan gelirken uyuduğunu gördüm. Uyuduğu şekli de size göstermek istiyorum. Selamünaleyküm. Burası onun yatağı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz un çuvalı onun yatağı. Burası evin diğer odası. Şöyle bir yer. Hani videoda çok karanlık değil. Evin kendisi karanlık. Biz buraya geldiğimiz zaman eşimiz, dostumuz, tanıdıklarımız, takipçilerimiz soruyor. Ya gerçekten çok mu kötü haldeler? Çok kötü haldeler. Bizim bakmaya tenezzül etmediğimiz şeyler burada lüks olarak geçiyor. Allah emeği geçen herkesten razı olsun.